Ama aynı Peygamber Aleyhisselam mesela <coughs> Hazreti Ayşe annemiz ne yapıyor bir gün? İki misali kıyaslayın yani. Çünkü Peygamber Aleyhisselam öfkelenmiş mi? Tabii ki öfkelenmiş. Öfkelenmez olur mu? Ama şahsi olan Hazreti Ayşe annemiz naklediyor yine. Peygamber Aleyhisselam şahsi olan hiçbir şeyde, kendi şahsına yönelik hiçbir şeyde asla öfkelenmezdi diyor. Asla. Ama diyor Allah'ın hakkı hukuku çiğnendiği zaman ondan da daha fazla öfkeli hiç kimseyi göremezdiniz diyor. Hazreti Ayşe annemiz yine söz ondan açıldığı için ondan devam edelim. Diyor ki yine bir gün Safiye annemizi kıskanmış. Diyor ki ya Resulallah, Safiye'nin boyu da sana yeter zaten diyor. Safiye annemiz biraz güzel boylu biriymiş, tamam mı? Ondan dolayı işte yani onun boyunun kısalığı, rivayet eden ravi öyle diyor yani. Onun boyunun kısalığı sana yeter ya Resulallah dediği zaman Peygamber Aleyhisselam öyle bir öfkeleniyor ki vallahi ya Ayşe diyor, sen şu anda öyle bir söz ettin ki bu söz denizlere atılsa onu bile pisletirdi diyor. Çünkü gıybetini ettin. Efendimiz Aleyhisselam niye öfkelendi? Bak az önce şimdi iki tarafı kıyaslayalım. Bizim dünyamızda hangisi var? Bizim dünyamızda gıybet çok. Dedikodu çok. İnsanlarla alay etme çok. Hümezetün lümeze yani, değil mi? Allah Teala Hümeze suresini anlatıyor ya, insanlarla alay edenler, kaş gözle ne diyelim insanlarla dalga geçenler, onları hangi cehenneme atacağını Allah Teala anlatıyor Hümeze suresinde. Şimdi biz bakalım bir hayatımıza. Günlük hayatımızda, şahsi işlerimizde, dünyevi işlerimizi hatun aksattığı zaman mı öfkeleniyoruz? Yoksa dedikodu yapmış, anlatabildim mi? Birilerinin hakkını, hukukunu çiğnemiş, kendine bir hayat nizamı kurmuş, şeriat falan tanımıyor. Ona mı öfkeleniyor? Hangisi? Yani Peygamberimiz rehberse sallallahu aleyhi ve sellem, o zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gadap ettiği, öfkelendiği şeye öfkelenmemiz lazım. Hatun diyelim ki birinin gıybetini mi etti? O zaman diyeceksin ki dur bir, dur orada. Sen ne yapıyorsun? Öyle mi? Ama bugün televizyon programlarıyla, filmlerle hayatımıza öyle bir soktular ki gıybeti, dedikoduyu, insanlara haset etmeyi, pervasızca öfkelenmeyi, bu duyguları. İnsanlar şirazeden çıkmış vaziyette. Neye öfkeleneceğiz? Ne bize sevap getirecek? Yani hangi öfke bize sevap getirecek? Hangi öfke Allah Teala'yı bize karşı gadaplandıracak? Bunun farkında bile değiliz. Allah muhafaza etsin.